Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün şimdi ben bunlardan birini yıkayacağım. Hangisini yıkayayım yorumlarda yazın. Ben bunu yıkamayı düşünmüyorum arkadaşlar. Çünkü az önce de gördüğünüz gibi bunun şöyle bir özelliği var. Bunu belki yıkarım, belki yıkamam. Çünkü bakın bunun gözleri böyle jel. E, bozulabiliyor. Zaten gittiğim yerde de hepsi bozuktu. Bir tek bu düzgündü. Zaten bunu da yıkayamam. Çünkü bunun tüyleri var ama bunu belki büyük ihtimal yıkarım diye düşünüyorum. Yani bir şey olmaz. Zaten evde pamuk var. Pamukla giderse geri yaparım. Ee, bunu yıkarım. Bunu yıkarım. Çünkü bakın yani zaten yani yıkarım. Hem sert. Ben sertlerin yıkanmasını daha iyi buluyorum. Ne bileyim yumuşaklar çok iyi değil. Ama sertler iyi. Mesela bak bu çok yani bu sert. O kadar sert de değil ama yani sert. Bu da sert biraz. Ama bu hiç değil. Yumuşak ama bu da biraz. Ya hayır aslında bu da çok yumuşak bakın. Bu da çok yumuşak ama süngerlerden dolayı ne bileyim bir değişik hissiyat veriyor. Bunu yıkarım. Aslında bunu da yıkarım. Ama bunu bilmiyorum. Belki içindeki şey bozulabilir. Bunu biraz yıka, yıkayayım. Büyük ihtimalle yıkamam çünkü bozulmasını istemiyorum. Ben bunu çok seviyorum. Hatta kabı da burada. Yeni aldım. Bunu yıkarım çünkü zaten çok pis. Bunu her zaman yıkıyorum. Yani her zaman değil. sekiz yaşında yıkıyordum. Şu an dokuz yaşındayım. Bir yıldır yıkamıyorum. Ne bileyim yıkamaya da tercih etmiyorum çünkü bunu yıkıyordum her zaman ben. Arada arada sırada yıkıyordum. Ama hiç değişiklik yoktu ama sizin için yıkarım yani ne var. Şimdi üçünü yıkayabilirim. İkisini yıkayamam. Neyse. Şimdi ben bu videomda yıkamayacağım. Bu, bu videomda sadece hangisini yıkayayım diye düşündük sizinle birlikte. Diğer videomda hepsini, bu arada bunun ışık özelliği yok. Hepsini belki yıkayabilirim. Sürpriz de yapabilirim. Ay çok tatlı. Bunu yeni aldım bu arada. Söylemiştim herhalde, bilmiyorum. Keşke bundan üç tane daha olsa. Şuralara dizerim. Zaten üstünde durmuyor. Bunun hiç üstünde durmuyor. Bakın. En azından bak bunun duruyor. Bak. Bunun ama bunun da duruyor. Bunun çok duruyor. Arkadaşlar iki dakika bekleteceğim. Nerede kalmıştık? <laughs> Bakın. Neyse hadi bakalım. Birazdan bunu yıkayacağım. Hatta şimdi yıkayacağım. Bu video yüklensin. Yıkayı, yıkayacağım. Bay bay.